Pose, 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 pose. Photo shoot. Fuck that bitch
Herkese merhabalar Roses. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi hayvanat bahçesine geldim. Yani hayvanat bahçesi derken <laughs> evcil hayvan. Evcil hayvan sahipleneceğiz. Roses. Burada çok tatlı, çok şirin hayvanlar var ve ben acaba hangisini alabilirim diye düşünüyorum şu an. Kuş mu alsam? Yoksa köpek mi alsam? Kedi mi alsam? Hamster mı alsam? Ben ne alsam? Ben ne yapacağım? Hepsi çok... Oha, bu ne? Çok tatlı bir şey bu. Bu neden bu kadar tatlı şu an? Senin tipini yerim ben. Oha arkadaşlar, şunun tatlılığına bakar mısınız? Ben şu an diğer hayvanları bile görmek istemiyorum. Şu an direkt bunu almak istiyorum ama bakalım istiyorum. Aa, dur. Aa. Çok şirin bir şey bu. Yerim seni ben. Tamam. Roses şimdi <clears throat> burada zaten eşyalar da var. Hayvanımı önce seçeyim. Ona göre kedi mi, köpek mi, hamster mı? Solucan mı, balık mı? <laughs> Balık mı? <laughs> Balık mı? Ona göre. Aa, kertenkele de var. Yılan da var. Neyse. Saçmalıyoruz. Ve şurada bir kurbağa mı var? Bakın şurada. Neyse. Şimdi ben bir bakmak istiyorum. Çekilir misin? Hamster var burada. Çok tatlı, efsane bir hayvan. Bu ne? Oha lan. Heh. Harika bir kedicik var burada. Dünyalar güzeli. Bu kedi çok güzel ama ben o kadar büyük bir şeyler istemiyorum. Çok tatlı şeyler istiyorum. Burada da bayağı bir hayvan var ama ben galiba seçimimi buldum arkadaşlar. Sen şaka mı yapıyorsun? Seni yiyeyim mi ben? Şu tatlı minik hayvan. Ben yavru alacağım arkadaşlar ya. Hem benimle uzun süre yaşasın. Hem de ki büyüme anlarını da görmek istiyoruz. Bu yüzden de ya şu yavru köpüşü alacağım ya da şu yavru kedişi alacağım ama benim için yavru köpüş çok tatlı. <laughs> Bu yüzden de yavru köpüşü almaya karar verdim. Ve şu an yavru köpüş için eşyaları alacağım. Sonra yuvasını alacağım. Yuvası bu. Mamaları falan burada. Bunu alacağım. Proses. Bir tane şuradan yatak alacağım.
Kumluk alacağım. <laughs> Ama bu çok büyük onun için. Bu yüzden küçük bir tane alacağım. Çok harika şeyler aldığımı düşünüyorum. Şöyle bir tane kol alalım şuradan. Nedenini biliyorum. Bu ne be? Bunlar <laughs> İğrenç. Ne alacaktık biz ya? Benim kolye ihtiyacım var. Nasıl götüreceğim yoksa hayvan için şeyleri? Hı, varmış burada. Ben bir köpüş aldığım için ona köpek maması alıyorum. Hı. Başka ne var burada alabileceğim minik köpüşüme? Dur bakalım. Burada hayvanlar için çok bir şey yok. Yani bir tek bu mamayı alıyorum şu an. Onun dışında şu çok güzel. Bunu da alacağım. Seni de alıyorum. Benim hayvanım için önemlisin sen. Şimdi bunları kargoya veriyorum. Aa, Rain, üzgünüm Rain. Çok özür dilerim. Tamam. Ay, mesela gelsin. Rain minik prensesim, çok özür dilerim. <laughs> Affedersin. Burada çok bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar. De Rose derim, alış şuna. Neyse. Şu anda köpüşümle birlikte başka bir mağazaya gideceğim. Ve oradan minik tatlı mı tatlış minik minik köpüşüm için başka şeylere bakacağız. Ben bir gideyim hemen. <laughs> Evet, Roses, şimdi böyle bir yere geldik. Burası bir mağaza değil ama buradan ihtiyacım olan şeyleri bulup alabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle benim ilacım hala yavru olduğu için birçok tedaviye ihtiyacı olacak. Bu yüzden ona şunu alalım. Tedavi malzemeleri almam gerek. Senden alalım. Senden alalım. Bunlardan almam gerek Roses. Çünkü arkadaki şu şey ne acaba? <laughs> Bundan almam gerek Roses. Çünkü önemli. Roses, gelin buralara da bakalım. Burada da çok tatlı hayvanlar var. Bu ne? Tanrım, sen nesin? Neyse. <laughs> Evet, buradan da çok bir şey bulamadık. Şimdi benim için gidebileceğimiz tek bir yer var. Oraya da hemen gidelim ve bitirelim yani. Çünkü çok bir şey bulamıyoruz. O zaman hemen gidelim. <laughs> Roses, burası mantıklı mı bilmiyorum ama buraya da gelmek istedim. Buradan seni alacağım. İki tane yemeğimiz olsun. Bir sıkıntısı mı var kardeşim? Sen gel bakalım.
İçerisine koyacağım da. Koydum. Burası mantıklı mı bilmiyorum Roses ama burada da <laughs> hayvanlardan yemekler falan bulabilirim. Çekirdek mi alsam ya? Yok. Ben köpüşüm için gerekli olanları aldığımı düşünüyorum. Şimdi ise arkadaşlar az önce gittiğimiz yere geri döneceğim. Neden? Çünkü orada aldığım... Arkadaşlar az önce gittiğimiz yere geri döneceğim. Neden? Çünkü orada aldığım, almadığımı düşündüğüm bir şeyler var. <gasps> Bir de seni almayı düşünüyorum. Dur. Evet, ben gidiyorum. Görüşürüz zaten. Ben <laughs> hemen bir geleceğim. Roses geldim ve fark ettim ki ben köpüşüme mama kabı almamışım. Mama kabı, su kabı hiçbirini almamışım. Rezil bir insanım çünkü. Ve şöyle bir şey istiyorum. Ben minicik dünyalar tatlısı köpüşüm için şöyle faydalı bal da almak istiyorum. Onu da veririm. Mamasına katarım. Yer. Köpüşümün üzerinde eğer bitlenme olursa diye böyle bir şey de alacağım. Başka burada ne var diye bakıyorum şu an. Köpüşüme tarak alacağım. Bunlar at tarağı mı ne ama. Benim köpüşümün o kadar tüyü yok ki. Birazcık büyür sonra alırım benim miniğim. Şu an ihtiyacın yok diye düşünüyorum. Başka ne var buralarda? Tabii ki köpüşümün biraz eğlence ihtiyacı olacak. Bunlardan da koymak istiyorum. Seni de yesin. Ay, amca bir çekilsen <laughs> aradan. Evet. Bence bu kadar yeterli. Şimdi ise Roses, hadi gelin benim evime gidelim ve köpüşüm için orada <laughs> alanı düzenleyelim. Evet Roses. Ay burası açık kalmış. Evet Roses, ben köpüşüm şu an zaten tüm video boyunca elimde oldu neredeyse. Şimdi ise köpüşüm için olan bölüm... Allah'ım. Allah beni kahretmesin. Tanrım. Üzgünüm de yaptım bunu. Evet, ben köpüşüm için olan alanı hazırladım bir şekilde. Şimdi burayı düzenlemeye geçiyoruz. O zaman ben yok olayım. Yani yok olayım derken şurada bir yerlerde durayım. Köpüşüm de gelsin ya.
Evet Roses. Şu anda görünüşe göre, yani gördüğünüz üzere hazırladım burayı. Ve bir saatte şu kaba yemek koymaya çalışıyorum ama koyulmuyor. Neyse ben köpüşümü şöyle yerine koyayım ve onları rahatsız etmeden şöyle uyusun, çok tatlı. Evet Roses. Bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün kendime bir evcil hayvan baktım ve evcil hayvanımı sahiplendim. Daha fazla bu türlü videolar için like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.